Merhaba arkadaşlar, Bilim Ağacı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 Eylül'de yapılmış olan 8. sınıf bursluluk sorularını çözeceğiz. Birinci soru, göçmen kuşlar Oğlak dönencesi bulunan bir ülkeden Yengeç dönencesi bulunan Türkiye'ye göç ediyorsa hangileri aşağıdakilerden söylenebilir? Çocuklar şimdi göçmen kuşlar sıcak iklimleri sevdiği için demek ki Oğlak dönencesi artık soğumaya başlamış. Yengeç dönencesindeki sıcaklığa gitmeye çalışıyorlar. Şıklara baktığımızda Türkiye'de kış mevsimi bitiyor, ilkbahar mevsimi başlıyor diyebiliriz. Çünkü ne dedik? Soğuktan sıcağa gidiyor bu kuşlar. Yukarıdakilerden hangileri mevsimlerin oluşmasına sebep olan olaylardan biridir? Mevsimlerin oluşmasında iki etken vardı. Neydi? Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne gelme açılarındaki farklılıklar, dünyanın güneş etrafındaki dolanımı değil mi? Aslında bu geliş açılarındaki farklılıklardan kasıt nedir? Eksen eğikliği. Üçüncü soruya bakıyoruz. İklim ve hava olayları ile ilgili kesin sonuçlardır. Kesin sonuçlar kimdi? İklimdi değil mi? Tahmini sonuç kimdi? Hava olayları. Günün belli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanması kimdi? Hava olayı. Oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava sonuçları kimdi? İklimdi. Buradan hangi seçenek çıkıyor? B. Dördüncü soruya baktığımızda 21 Aralık'ta Dünya ve Güneş'in konumu şekildeki gibi verilmiştir. Gördüğünüz gibi güneş ışınları hangi yarımküreye dik açıyla geliyor? Güney yarımküreye değil mi? O zaman güney yarımkürede hangi mevsim yaşanacaktır? Yaz mevsimi. Bu tarihte güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede kış. Doğru. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı oluşturur. Evet, yaz mevsimi olduğu için daha fazla ısı. Bu tarihte güney yarımkürede en kısa gece, kuzey yarımkürede en uzun gündüz. Evet, yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede en kısa gece, en uzun gündüz yaşanmaktadır. Doğru seçenek Denizli. Beşinci soru sıvı basıncı ile alakalı. K musluğu açılıp su dengesi sağlandığına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olur? K musluğu açılınca sıvı seviyesi her iki kapta da eşit oluncaya kadar dengelenmeye çalışır. Sıvı basıncını etkileyen iki değişken vardı. Bunlar nelerdi? Yoğunluk ve derinlik değil mi? Bu soruda yoğunluğa bakmama bir gerek yok. Çünkü iki sıvı da su. Neye bakacağım o zaman? Derinliğe. L'ye uygulanan sıvı basıncıyla M'ye uygulanan sıvı basıncı ne oluyor? Eşit oluyor değil mi? Çünkü derinlikleri, suyun yüksekliği burada eşittir.
Altıncı soruda katı basıncı. Katı basıncı neye bağlıydı çocuklar? Ağırlık ve yüzey alana bağlıydı. Yüzey alan. Burada ağırlıklar 3 durumda da eşit. O zaman yüzey alanlara bakıyorum. Birinci durumda bu şekildeyken ikinci durumda yüzey alanı artmış. Ve yüzey alan arttıkça katı basıncı ne yapar? Azalır. Burada üçüncü duruma geçtiğinde yüzey alan küçülmüş. O zaman yüzey alan küçüldüğünde ne diyorum? Katı basıncı artar. Çocuklar yüzey alanla katı basıncı ters orantılıdır. Ağırlıkla doğru orantılı. Yedinci soruya bakıyoruz. Açık hava basıncı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Açık hava basıncının birimi Newton, hayır Pascal. Açık hava basıncının ortamın sıcaklığından etkilenmez. Hayır, sıcak hava balonlarının uçması havanın ısınmasıyla alakalıdır. Açık hava basıncı deniz seviyesinde dağlardakine göre daha fazladır. Evet, çünkü etki ettiği yükseklik daha fazla oluyor. Açık hava basıncı manometre ile ölçülür. Hayır, barometre. 8. soruya bakalım. Bizden bir deney yapmamızı istiyor. Tabanlarına uygulanan basıncın sıvının cinsine bağlı olduğunu araştırmak isteyen araştırmacı hangi iki kapı seçmeli? Sıvının cinsine bakmak istiyorsa sıvının cinsi farklı olacak. Diğer her şey kaplarda aynı olmak zorunda. O zaman L ve M'ye baktığımda yükseklikleri eşit. Sıvılar farklı olduğuna göre sıvıların cinsleri L, M'yi seçebilirim. 9. soruya baktığımda arabaların fren sisteminde fren pedaline kuvvet uygulandığında fren sıvısında bir basınç oluşur. Bu basınç balatalarda büyük kuvvet oluşturur. Bu kuvvet diski sıkıştırarak tekerleğin dönmesini engeller demiş. Hangisiyle açıklanabilir çocuklar? Sıvıların basıncı ileterek fren balatalarına zıt yönde kuvvet uygulanmasını sağlamıştır. Evet, bakın fren sıvısından bahsediyor. Demek ki burada sıvıların basıncı iletmesiyle bir durum söz konusudur. 10. soruya bakalım. Belirli özellikler var. Bu özellikler hangi elementle alakalıdır diyor. Değerlik elektron sayısı 8'dir. Değerlik elektron sayısı 8 olan 8A grubu değil mi? Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde, soy gazlarda özel ismi. Kararlı yapıda olduğu için tepkimeye girmiyorlar. Soylu gazlar diyorduk hatta. Demek ki cevap Denizli. 11. soruya bakıyorum. A ve B tepkimeye giriyor. Yeni oluşan maddemiz de C'ymiş. Tepkime başladığı anda A'dan 30 gram, B'den 30 gram var. Tepkime sonlandığı anda kapta 10 gram B artmıştır. Bakın 10 gram B artmış.
A'dan hiç artan yok. Hepsi kullanılmış. O zaman A'nın tamamı kullanılmış. B'den de kaç gramı kullanılmıştır? 20 gramı değil mi? O zaman 30A 20 de B'den C'den kaç gram oluşmuştur? 50 gram oluşmuştur. Hemen şıklara bakıyorum. 60 olanları eliyorum. 50 olanlara bakıyorum. B'den 10 gram arttığını unutmuyoruz. B'den 10 gram arttığını gösteren seçenek ise C seçeneği. 12. soruya bakıyoruz. Laboratuvarda çalışırken asit baz şişelerin üzerindeki etiketler düşmüş. Bu etiketleri tekrar yapıştırmak için hangisi en uygundur diyor bana. Çocuklar asit ve bazlar yüksek düzeyde tehlikeli maddeler olabileceği için bunların kokusuna bakmamalıyız, dokunmamalıyız. Tatlarına hele hiç bakmamalıyız. En kesin yöntem turnusol kağıdı. 13. soruda ikiye ayırmış, iki gruplama yapmış. Burada asit bazlar olarak gruplama yapmış. Hangi madde çiftini değiştirirse tablo doğru olur diyor. Yoğurt, elma, sirke bunların hepsi asidik değil mi? Acı biber asidik midir? Hayır, ama çilek asidiktir. Acı biber de baziktir. Bu yüzden bu ikisi yer değiştirilirse tablo tamam olur. 14. soruda bir deney anlatılmış bize. Ayşe kırmızı lahana turşusu yapan babasını izlerken aşağıdaki notları almış. İnce kıyılmış lahana yaprakları suya atılınca mor renkli bir sıvı oluşmuştur ve bu mor renkli sıvıya yemek tuzu atılınca rengi değişmemiş, sirke atılınca ise karışımın rengi kırmızıya dönmüş. Bu renk değişimini gören Ayşe sirke yerine kabartma tozu kullanmanın etkisini merak etti. Babasının yaptığı işlemde aynen uygulayıp sirke yerine kabartma tozu kullandı ve karışımın renginin maviye döndüğünü fark etti. Buradaki ayıraç kimdir? Mor renkli sıvı değil mi? Çünkü kabartma tozunu da sirkeyi de nereye atıyor? Mor renkli sıvıya ve bunun renginin değişip değişmemesine bakarak asit baz olduğunu ayırt ediyor. 15. soru hangisi yanlıştır? Peynirin küflenmesi kimyasal, ekmeğin pişmesi kimyasal, yoğurttan ayran yapılması. Yoğurda sadece su katıyoruz. Bu kimyasal bir olay olamaz, fiziksel. Bir evin ısınma ihtiyacını karşılamak için aşağıdaki kaynaklardan hangisi kullanılırsa asit yağmurlarına sebep olan gaz salınımı diğerlerine göre daha fazla olur. Güneş enerjisi çocuklar yenilenebilir bir enerjidir. Doğa dostu. Akarsuda su doğa dostu. Jeotermal de yenilenebilir. Bunlar doğa dostu. Ama kömür nedir? Yenilenemez enerji kaynağı, doğaya zararlı gazlar salıyor. 17. soruya baktığımızda hangisi diğer üçüne göre daha dar kapsamlıdır? Bunu DNA ve genetik kod videomuzda söylemiştik. En büyük kimdi? Kromozom. Kromozomdan sonra kim geliyordu? DNA. DNA'dan sonra kim geliyordu? Gen. En küçük yapı taşı kim? Nükleotit. 18'e bakalım. DNA ile ilgili olarak hangisi doğrudur? DNA eşlendiğinde oluşan yeni DNA'nın bir ipliği eski DNA'ya aittir. Evet, doğru. Çünkü DNA ikili sarmal yapıdaydı. Bölünmeye başladığında bir zinciri buraya, bir zinciri de diğer tarafa gidiyordu ve karşısına yeni zincirler geliyordu.
Hatalar düzeltilemez demiş. Hayır, düzeltilebilir. Her DNA bir genden oluşur. Hayır, bir sürü genden oluşabilir. DNA kromozom denen alt birimlerin birleşmesiyle tam tersi olacak. 19. soruya baktık mı? Uzun boylu bezelyelerin çaprazlanmasıyla oluşan F1 dölüne ait yeni bitkilerde hem uzun boylu hem de kısa boylu bezelyeler oluşmuştur. Hem uzun hem de kısa oluştuğuna göre demek ki çaprazlanan bireyler homozigot değil heterozigot olmak zorundadır. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisi başlangıçtaki uzun boylu bir bitkiyle F1 dölünden seçilen kısa boylu? Yani şu çaprazlamayı yapacağım. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Şurada büyük D, büyük D var. Küçük D, küçük D. Bana diyor ki çaprazlamalardan hangisi başlangıçtaki uzun boylu ile kısa boylu bitkinin, kısa boylu hangisi oluyor? Bitkinin çaprazlanmasını bana söyler. Hangi seçenek oluyor? Bursa. 20. soruya bakıyorum. Aşağıdaki hangisi insanda çocuğun cinsiyetinin belirlenmesini sağlar? Annenin cinsiyet kromozomu XX, babanınki XY'di değil mi? O zaman farklı olarak Y kromozomu kimde vardır? Babada. Demek ki cinsiyeti baba belirliyor. 21. soru, aşağıdakilerden hangisi kalıtsal bir mutasyon sonucu ortaya çıkmıştır? Kalıtsal bir mutasyon, yani genlerde olan genlerin yapısını değiştiren, çuha çiçeğini sıcaklığa göre değiştirmesi modifikasyon, karahindiba bitkisinin yüksek dağlarda yetiştiğinde kısa, ovada yetiştiğinde uzun, bu da modifikasyon. Güneşte insan ten renginin koyulaşması ve zamanla renginin açılması, bu da ortama göre değişen modifikasyon. Ama radyasyon X ışınlarını içerdiği için ve genlerde yapısal olarak değişikliklere meydan olduğu için ne diyoruz? Kalıtsal bir mutasyon. 22. Hangisi mutasyonu tanımlar? Bakalım genlerin yapısında meydana gelen değişimler. Az önce dedik zaten. 23. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle genetik mühendisliğinin kullandığı biyoteknolojik uygulamalardır? Genetik mühendisliğinin turşu üretilmesi, hayır. Yoğurt, sirke, bunları hepimiz evlerimizde yapıyoruz. Ama gen aktarımı biyoteknolojik uygulamalıdır. 24'e baktığımda homozigot düz tohumlu ve buruşuk tohumlu bezelyelerin çaprazlanması oluşan F1 dölün kendi içinde çaprazlanmasıyla 400 tohumun kaçının düz olması beklenir. Şimdi homozigot düz dediğine göre iki tane büyük D büyük D, buruşuk tohum dediğine göre de küçük d küçük d değil mi? Çekinik özellikler homozigot durumlarda kendilerini belirtir. Bunları çaprazladığımda büyük D küçük d, büyük D küçük d, büyük D küçük d 4 tane yavru birey olur. Diyor ki sonra F1 dölünün kendi içinde, demek şu F, bunlar F1 dölü. Bu F1 dölünden 2 taneyi seçiyorum. Kendi içinde çaprazladığımda nasıl olacak?
Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D ve 2 tane de küçük D yapıyorum. Ve 400 tohumlu birey. Bunların toplam sayısı kaçmış? 400. Demek ki hepsinden 100'er tane var. Kaç tane düz tohumlu birey oldu? 100, 200, 300. 25. İnsanda akraba evlilikleri aşağıdakilerden hangisine yol açar? Çekinik alellerle aktarılan hastalıkların ortaya çıkma olasılığı artar, değil mi? Çekinik olarak taşınan özellikler akraba evliliklerine karşılaşma oranı yüksek olduğu için bu hastalıkların ortaya çıkma olasılığı artar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.